Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere materyal, materyal parçacığı ve boya nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir bundan bahsedeceğim. Güncel olarak yollarını göstereceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Video yayınlanır yayınlanmaz ya da içeriklerim yayınlanır yayınlanmaz dislike atan birkaç kişi var. Ee, yani beğenmiyorsanız, istemiyorsanız takipten çıkabilirsiniz. Bir insan emeğiyle oynamayın. Ee, ve sizden ricam, eğer abone değilseniz abone olmanız, eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atabilir, yorum yapabilir, hype puanı bırakabilir veya videoyu çevrenizde paylaşabilirsiniz. Bu gördüğünüz veriler gördüğünüz üzere güncel ve abone olmayan kullanıcı sayısının çoğunluğundan dolayı içeriklerim spam'a düşüyor ve önerilmiyor. Ve en önemlisi izleyicilerimde de bildirim sıkıntısı ortaya çıkıyor. Ee, abone olunduğun yanında bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bu duyuruyu sevmiyorum ancak videonun başında yapmak durumundayım. Şimdi hemen konumuza geçiyorum. Özel teklifler kısmına geliyoruz. Şimdi hemen malzeme paketine geliyoruz. Buradan malzeme paketine geliştirebilir silah malzemeleri paketi var. Buradaki satın alma sınırını yükseltebilirsiniz sezon e, koleksiyon kısmından. Geliştirebilir silah malzemeleri haftalık sınır ve günlük sınır olarak ikiye ayrılıyor. Haftalık sınır her hafta pazartesi yenileniyor ve materyal ve boyanın bulunduğu bir paket. Ve bunu beş yüz altmış sekiz U C'ye alabilirsiniz. Günlük sınırın bulunduğu paket ise bir ila on arasında materyal parçacığı veriyor. Gelişim paketine geliyoruz. Bu gelişim paketleri yıllardır yenilenmiyor. Belli aralıklarda yenilense oyuncular için iyi olur. Burada geliştirilmiş silah malzemeleri paketi var. Burada yüz seksen U C ve dokuz adet materyal parçacığı elde ediyorsunuz. Zaten on parçacık bir materyal yapıyor. E, satın alma hediyesinden e, materyal parçacığı ve aynı zamanda materyal elde edebiliyorsunuz. Ancak bu imkan işi. Harcama etkinliği geldiğinde daha kolay yapabilirsiniz. Şöyle ki R P aktivite paketi alıyorsunuz. E, sezonun başındaysanız ya da ortasındaysanız daha kolay olur bu. E, paket alıyorsunuz. Direkt geri U C'nizi iade alıyorsunuz ve bedava ilerleme sağlamış oluyorsunuz. Zaten bunu detaylı olarak, güncel olarak paylaşmıştım kanalda da gözetebilirsiniz. E, günlük özel paket var ancak bu karlı değil. Eskiden çok büyük avantajı vardı. iki buçuk liraya falan alıyorduk. Ancak şimdi hiçbir avantajı yok. Etkinlik dükkanı var. Buradan materyal parçacığı elde edebilirsiniz. Ancak otuz kupona bir adet veriyor. Bu da oldukça yüksek. E, kupon da bedava kazanabilirsiniz. Şöyle ki burada destansı atölye görevleri var. otuz iki adet kupon kazanma imkanınız var. Zırhlı avcı seti senin olsun. Mesela set aldıktan sonra klasik modda beş ve on maç tamamladığında kupon kazanıyorsun. on rakip elediğinde ve takım halinde beş maç tamamladığında falan. Burada görevler var. Bu görevleri yaparaksa buradan parçacık alabilirsin. Aynı zamanda koleksiyon seviye ödüllerinden de materyal edebiliyorsun. Şöyle ki hemen sizlere göstereyim.
Mesela on yedide parçacık veriyor. yirmi ikide parçacık veriyor. Sonrasında otuz üçte parçacık veriyor. Şöyle hızlı hızlı kaydırayım. elli dokuzda direkt materyal veriyor. Yani koleksiyon seviye ödüllerinden de elde edebilirsiniz. Bu arada benim bu sezon ilk defa bu kadar zorlandım bu sezon kısmını ilerletmekte. Şimdi hemen buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Şimdi etkinlikler kısmına geliyoruz. Burada bir tokalaşan el işareti var. Çağıran arkadaşlar. Buraya geliyoruz ve burada çağrı takası etkinliği var. Buradan da iki adet parçacık alabiliyorsunuz. Totalde iki yüz çağrı jetonunuz var ise ve bu hakkınızda her sezon yenileniyor. Hemen buradan da çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Bazı sandıklardan da bolca materyal elde edebilirsiniz. Nasıl mı? Örneğin premium sandık. Premium sandık nerede? Bulamadım ya. Ha, buradaymış. Üstte arıyorum. Mesela şimdi şu an ne silah var? Kan kokusu değil mi? Kan kokusu sende eğer varsa ve sen bunu çıkartırsan üç materyale dönüyor. Yani materyal kasabileceğiniz en iyi yeteneklerden biri premium sandıktır. Size olan bir silah varsa açın. Bu zaten çıktığında direkt materyale dönüyor ki yüz yirmi olmadan da daha erken çıkabiliyor. Ben birkaç defa erken çıkartmıştım. Geçen de tam yüz on dokuzda silahı çıkarttım. yüz yirmide materyal aldım. Çok şanslı bir açılım olmuştu. Mesela bazı sandıklarda da parçacık garanti alıyorsunuz. Mesela yirmi beş açılımda direkt parçacık elde ediyorsunuz. Yani biraz da garantiye oynayın. Sonrasında burada, e, R P kısmından bir yüz ödüllerinden elde edebilirsiniz. Bonus Pass geldiğinde bir yüz ödüllerinden elde edebilirsiniz. Sonrasında buradan direkt, e, Royal Pass'in vermiş olduğu kısımdan iki adet alabilirsiniz. Sandığı açtığınızda garanti ödül ilerlemesi var. Burası değil. Burası. yirmi beş adet açılım yaptığınızda buradan da parçacık elde ediyorsunuz. Yani aslında birçok etkinlikten parça toplayarak da materyal elde edebiliyorsunuz. Ve en iyi ve en bedava etkinlik ise Fortune Refiner etkinliği. Şöyle ki sol kısımda grafiti, gümüş, A G, kıyafet gibi şeyleri parçalayarak buradan açılım sağlıyorsunuz. İlk önce bir grafiti vesaire gibi saçma sapan şeyler veriyor. Ee, sonrasında bu sandık geliyor. O ödüllerin hepsini aldıktan sonra. Buradan materyal parçacığı elde edebilirsiniz. Ee, şimdi boya konusuna gelelim. Ayrıca materyalden de bahsedeceğim. Hazineler kısmına geliyorsunuz. Buradan materyal kısmına geliyorsunuz. Boyayı gümüş, A G ve U C olarak üç çeşit alabiliyorsunuz. Materyalde iki çeşit olarak A G ve U C olarak alabiliyorsunuz. Aynı zamanda boyayı klandan da elde edebilirsiniz. Hemen sizlere göstereyim.
Klan Savaşı. Bu arada Klan Savaşı'nda da bolca puan elde etmeyi kesinlikle unutmayın. Buradan da premium sandık alın. Bakın boya burada da var. iki adet de boya elde ediyorsunuz. Aynı zamanda buradan birinci olursanız da bolca A G kazanıyorsunuz. A G ile de daha rahat alırsınız çoğu eşyayı. Şimdi hemen dükkana geliyoruz. Hemen buradan gördüğünüz üzere boyayı alabiliyorsunuz. Ben yıllar evvelden boya birikimine bu şekilde başladım. E, para yatırma e, hayalim yoktu. Oyun hiç para yüklemediğim halde ben boya aldım, biriktirdim. Ve şu an benim boyam bin sekiz yüzlerde falan. Yani boya çok olsun, materyaliniz eksik kalsın. Çoğu hesapta materyal var, boya yok. Yani onun için boya işinize yaramasa dahi alın koyun. Yıllar sonra da olsa işinize yarayacaktır. Yani materyal boya kazanabileceğiniz etkinlikler bu şekilde. Mesela bu etkinliğe gelelim. Mesela bu etkinlikte yüz elli açılımda garanti olarak materyal elde ediyorsunuz. Aynı zamanda buradan günlüklerinden parçacık toplayarak da e, direkt buradan direkt parçacık alabilirsiniz. Ya da bu parçacıkları elli yapıp mücevher alıp buradan da bir adet materyal alabilirsiniz. De maşallah oyunda biraz kasıp donuyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Maşallah maşallah etkinlikten çıkayım. Hı. Yani yapabileceğimiz yani en iyi yöntem bu şekilde. Bana kalırsa A G L almayın. A G L pahalıya denk geliyor. Günlüklerini açın. Günlüklerinden garantilerlemelerden toplayabilirsiniz. Mesela hemen bakalım. Mesela burada kırk açılımda garanti alıyorsunuz. Burada Destan Samplen parçacığının yanında yer alıyor. Mesela burada kırk açılımda var. Burada da aynı şekilde. Motor Cruise'da zaten alakasız. Buradan zaten bulamazsınız. Ee, burada zaten direkt uğurlu para sistemi dönüyor. Burada zaten kırmızı kristal var. Şimdi şöyle ki, dur uğurlu para dükkanına geçelim. Uğurlu parayla da materyal alabiliyorsunuz direkt bir şekilde. Uğurlu para da nasıl kazanılır kasılır paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Şöyle ki bazı etkinliklerden materyal alabiliyorsunuz. Bazı etkinliklerde de boya alabiliyorsunuz. Mesela burada da dört uğurlu paraya boya alabiliyorsunuz. Yani boya da materyal de alabileceğiniz etkinlik çok, ancak elinizdeki imkana bağlı. Sizde kaç adet materyal ve boya var? Yorumlar kısmında buluşalım. Ben hemen sizlere göstereyim. sekiz adet materyalim. bin sekiz yüz kırk altıda boyam var. Kaç adet parçacığım var acaba? dokuz adet de parçacığım varmış. Ya ben materyali elli bir elli iki falan yapmıştım. Sonrasında kill sayacını oynadığım için M dörtleri fullledim. E, fullleme videolarını da paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberdar olması arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.